Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İsrailoğulları Musa aleyhisselamla akrabalığı bulunan bir kavim oldukları halde, yani peygamber torunları oldukları halde çok kötü bir sürece sürüklendiler. Bu süreç ne zaman başladı ve neden, nasıl başladı diye soruluyor. Cevap olarak diyoruz ki mevcut dini üzerinde emelleri olup dinini kendine uydurma süreçleri Süleyman Aleyhisselam'dan sonra başladı. Evet, önceki peygamberler mesela Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam döneminde de sıkıntıları vardı ama kendilerine benzettikleri dinleri ile Süleyman Aleyhisselam'dan sonra ortaya çıktılar. Bir şirk yayılması söz konusu oldu aralarında, şirke düştüler. Yani Allah'ın haşa ortağı olabilecek olarak yorumlanacak hatalar işlediler. Allah'ın ahkamını, Tevrat'ın hükümlerini kendilerine benzettiler. Cinlere tapınır gibi yorumlanabilecek hatalara düştüler. Sihir içlerinde yayıldı. Emri bil maruf ve nehy anil münkeri, yani iyiliği emredip kötülüğü yasaklamayı dinin olmazsa olmazı gibi görmemeye başladılar. Faiz ve ticaret üzerinde hunharca cinayetler işlediler. Faizi kendileri için helal gördüler ve sözlerinde durmaz bir toplum oldular. Bu hataların bütünüyle Kur'an-ı Kerim'in lanetlediği Yahudilere, İsrailoğullarına dönüşmüş oldular. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.